Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Duru'yla Barbie Cutie Reveal açacağız.
Evet.
Evet, bakalım içinden ne çıkacak.
Hadi.
Hazır mısın?
Asıl.
Hadi aç bakalım.
Şu, şurada bahçe var. Anne yardımcı ol sen de.
Tamam, yardımcı olayım ben de. Bantını çıkartalım. Ah!
Asayım.
Bakalım içinden ne çıkacak? Aa! Ah!
Aa, sürprizleri. İstiyorsan, istiyorsan sürprizlerini asayım mı?
Sürprizleri de çıktı. Önce sürprizini mi açmak istiyorsun?
Evet.
Peki.
Sürprizini de nereye asayım? Buradan başlayayım.
Sonra içinden şöyle bir kağıt çıktı. Bak bu kağıtta diyor ki sürprizlerini diyor açın diyor ve bak. Bakın. Ay bu ne Duru? Köpek çıktı bence.
Evet.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Bakın.
Ama şurası da ışık.
Acaba içindeki Barbie nasıl bir Barbie? Aç bakalım.
Açayım mı? Aa!
Wow!
Bu, bu da, bu da zaten ben bunun çıktığına eminim ben.
Çok güzel.
Hadi şimdi ellerini çıkartayım.
Hadi ellerini çıkart. Uuu, böyle eldivenleri var.
Bir sözde şöyle yapayım.
Ayakkabılarını da çıkartalım.
Tamam.
Ay çok güzel.
Evet, şey.
Çok beğendim.
Ben ceketini çıkartayım şuraya. Gördüğünüz gibi. Şöyle.
Bakar mısınız ne kadar tatlı.
Böyle, böyle yapsan anne. Aa, anne koyabilirsin.
Wow, kol. Ah bak bunu iki türlü de giydirebilirsin. Bunu böyle ceket gibi de giydirebilirsin.
Ben öyle biliyordum.
Ters çevirip içini böyle ters çevirip ceket gibi de giydirebilir.
Donu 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 da şuraya, donunu da şuraya çıkartayım ya.
Pantolonunu da çıkartalım.
Tamam.
Wow, çok güzel bir Barbie çıktı. Duru saçları ne kadar uzun. Arkadaşlar bakar mısınız? Harika. Saçlarına bayıldım rengine. Çok hoşuma gitti.
Anne böyle koyunu suyu yapar mısın?
Yaparım. Ama dur önce şimdi şeylerimizi açalım. Oyuncaklarımızı açalım.
Tamam.
Evet, bize şu çıktı. Bakın içinden şunlar çıkıyor.
Anne ben göstermek istiyorum.
Tabii hangisi?
Bu.
Evet, bize bu çıktı.
Bak annesi. Bakın annesi. Bakın.
Aynısı bakın.
Bakın.
Duru çok heyecanlı.
Evet.
Bize şu çıktı. Diğerleri de çok güzelmiş.
Şundan başlayayım mı?
Evet, başlayalım. Duru diğerlerine de bayıldım. Hadi bakalım neler çıkacak. Aç bakalım. Acaba ne çıkacak?
Tamam şöyle bakayım. Nasıl? Bakın. Ay bu ne? Aa çayak.
Tarak. Saçlarını onunla tarayabilirsin. Bunu aç bakalım.
Tamam.
Şöyle bir tarak çıktı.
Açtım anne.
Bakalım bundan ne çıkacak?
Etek.
Oo, çok güzel bir etek.
<laughs>
Gösterelim. Şöyle bir etek çıktı. Evet.
Şimdi bundan başlayayım.
Kağıtları alayım. Ah, Duru ne kadar tatlı.
Evet.
Evcil hayvanı galiba. Köpek. Bize köpek çıkmış.
Ay.
Bakın onu da gösterelim. Böyle çok tatlış bir evcil hayvanı çıktı.
Tamam.
Şöyle.
Anne, bu pembesini de açtım.
Onu da aç. Ay düştü, ben alırım.
Ay.
Dur şöyle eğilme.
Aa, aa, anne ayakkabısı.
Tacı ve ayakkabısı. Bu kadar mı?
Evet.
Hmm. Bak ayakkabılarını da gösterelim.
Şöyle. Sosunu da göstereyim.
Şöyle ayakkabısı çıktı ve şöyle bir tacı çıktı.
Şimdi, şimdi giydirelim ne dersin?
Köpek kulakları. İyi bir, iyi bir fikir.
Ama şimdi oluyor anne.
Tamam, bu da pantolonuydu zaten.
Bu, bu, şimdi bu ne dişe anne, tamam mı?
Tamam.
Hmm. Bu,
Hadi bir giydirelim mi eteğini, nasıl oluyor bakalım.
anne şunu da şöyle yap.
Tamam. Sen bu eteğini giydir, ben onu döndüreyim.
Azıcık nerede?
Burada.
Evet. Şöyle bir işte, şöyle giydireyim.
Hı. Kostümlü Barbie. Evet, Duru çok heyecanlıydı. Biz de çok merak ediyorduk zaten içinden ne çıkacağını, değil mi? Aslında biz çok tavşan çıkmasını istemiştik, değil mi?
Evet.
Ama köpek çıktı, o da güzel.
Evet.
Bir dahakine de belki tavşan çıkar. Değil mi?
Evet.
Tamam. Giydirebiliriz. İstersen dur.
Ay, tamam.
Tamam. Şimdi de şu tarafına.
Nereye koyayım?
Oo, saçları da o kadar uzun ki. Değil mi Duru?
Evet. Bunları da giy. Bunu
Duru, sen saçlarını arkadaşlarına göstermek ister misin? Duru'yla saçlarına saç küpeleri taktık.
hani
Ah, süper olmadı mı? Ah, bayıldım. Bakar mısınız? Merhaba arkadaşlar.
şey, şey, şey bir de batayım mı?
Ben çok şıkım. Evet, bir botunu ve tacını da takıp geliyorum. Bay bay. Gel botunu ve tacını da takalım. Sen botlarını giydir.
Tamam. Anama bak.
Tamam. Şimdi tacını tak.
Evet. Evet.
Ben yardım edebilir miyim? Hı. <gasps> Süper.
Anne şimdi çıkartıp yeniden böyle böyle pişirin, tamam mı?
Wow. Çok beğendik biz. Sizler de beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazın.
Ve hemen suya çıkayın.
Bir de üye olun. <laughs> Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Şimdi de hemen bunu çıkartıp pişirin, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Hadi bay bay.
Ayakkabıya soyun.